Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına.
Biliyorsunuz ki yedinci sezon bitti, şampiyonlukla bitti yedinci sezon.
Biliyorsunuz ki şampiyonluk aynı zamanda Süper
Aynı zamanda Süper Kupayı da aldı T P O askerleri olarak. Yeni bir sezon başlıyor. Bugün yeni sezonun ilk günü.
bugün daha doğrusu oynayacağız.
Daha doğrusu e, ilk maçımızı oynayacağız. E, X L Legends oynayacağız ilk maçımızı.
Legends oynayacağız ilk maçımızı.
Bir sonraki haftada e, Tellioğulları maçıyla e, karşınızda olacağız.
Haftada e, Tellioğulları maçıyla e, karşınızda olacağız.
E, sanıyorum ki bu maçı bugün izliyorsanız bir sonraki maçı da iki üç gün sonra izleyeceksiniz.
E, sanıyorum ki bu maçı bugün izliyorsanız bir iki üç gün sonra izleyeceksiniz.
Kadromuzda bu sene değişiklikler var.
Kadromuzda bu sene değişiklikler var.
Sol bekimizde yine Simon var.
Sol bekimizde Simon var.
Defansımızda Batuhan.
Defansımızda Batuhan.
Ee, diğer ikinci stoperimizde Okan'ın yerine e, Can kardeşimiz var.
Ee, diğer ikinci stoperimizde Okan'ın yerine e, Can kardeşimiz var.
Bu sene aramıza yeni katıldı.
Bu sene aramıza yeni katıldı.
Ömer Bedir'i bu sezon ön libero'dan sağ beke aldık.
Ömer Bedir'i bu sezon ön libero'dan sağ bek aldık.
Ee, çok eskiler bilebilir.
Ee, çok eskiler bilebilir.
Talha vardı eskiden, çok eskiden bizde.
Talha vardı eskiden çok eskiden bizde.
Talha da bu sezon bizimle.
Talha da bu sezon bizimle.
Ee, Talha ile ben ön libero oynuyoruz.
Ee, Talha ile ben ön libero oynuyoruz.
İki ön libero.
İki ön libero.
Taktiğimiz yine aynı dört üç atak.
Taktiğimiz yine aynı dört üç atak.
Sağ açımızda Yasin'i zaten tanıyorsunuz.
Sağ açımızda Yasin'i zaten tanıyorsunuz.
Ee, sol açımızda Serhan var.
Ee, sol açımızda Serhan var.
Yine geçen seneden e, tanıyacaksınız.
Yine geçen seneden e, tanıyacaksınız.
Ve e, cam bölgesinde, yani forvet arkasında çok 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 eskilerin tanıyacağı, bizim için çok önemli Oğuzhan Öztürk var.
Ve e, Can bölgesinde, yani forvet arkasında çok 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 eskilerin tanıyacağı, bizim çok önemli Oğuzhan Öztürk var.
Yeni bir forvetimiz var bu sene, Sergen diye.
Yeni bir forvetimiz var bu sene Sergen diye.
E, kendisi pivot forvet, yani uzun boylu olarak oynuyor.
E, kendisi pivot forvet, yani uzun boylu olarak oynuyor.
E, bu sezon ona biraz daha fazla orta açarak, yani takım olarak daha fazla orta açarak oynayacağız.
Bu sezon onu biraz daha fazla orta açarak, yani takım olarak daha fazla orta açarak oynayacağız.
Ama tabii ki bu orta kafa gol oynayacağımız anlamına gelmez.
Ama tabii ki bu orta kafa gol oynayacağımız anlamına gelmez.
Bugün ilk maçımıza çıkıyoruz. İnşallah bizim için hayırlısı olur.
Bugün ilk maçımıza çıkıyoruz. İnşallah bizim için hayırlısı olur.
Ee, izleyip yorum atarsanız, eksik gördüğünüz şeyleri ya da önerileriniz varsa bunları yazarsanız bizleri mutlu edersiniz.
Ee, izleyip yorum atarsanız, eksik gördüğünüz şeyleri ya da önerileriniz varsa bunu da yazarsanız bizleri mutlu edersiniz.
Haydi bakalım. İnşallah maçı kazanıp yolumuza bakacağız.
Haydi bakalım. İnşallah maçı kazanıp yolumuza bakalım.
Şimdi beyler, bak Batuhan, e, Talha ile biz dediğim gibi koşuyoruz size doğru.
Şimdi beyler, bak e, Talha ile biz dediğim gibi koşuyoruz.
Siz araya atılan paslara falan filan geri geri gitmeye başlayın.
Araya atılan paslara falan geri geri gitmeye başlayın.
Araya L bir üçgenle falan arkanıza top atılmasın.
Araya L bir arkanıza top atılmasın.
Tamam abi.
Tamam mı? Ömer, birebir kaldığın zaman kendine güvenmiyorsan bas X'e basılı tut oğlum.
Tamam mı? Birebir kaldığın zaman kendine güvenmiyorsan bas tut oğlum, karşısında bekle.
Karşısında bekle. Anladın mı? Hiç olmadı çalım yeme. Topu da alma.
Hiç olmadı çalım yeme. Topu da alma.
Çalım da yeme. Talha zaten sana yaklaşır.
Çalım da yeme. Talha zaten yardım eder.
Yardım eder. Az önce söylediğim gibi Yasin'i karadığından da hem Yasin hem Ömer bindiriyor arkasından, hem Talha giderse sağ taraf olduğu gibi bomboş.
Az önce söylediğim gibi Yasin tarafından da hem Yasin hem Ömer hem giderse sağ taraf olduğu gibi bomboş.
Hele bir de ben de şansa Oğuzhan'ın yanına
Yok
Hele bir de ben de sağ tarafta Oğuzhan'a gelmişsem orta olduğu gibi bomboş.
gelmişsem orta saha olduğu gibi bomboş. Ona da dikkat edelim.
yok yok zaten şey yapmayacağım abi. Bindirmeyeceğim çünkü yarın internete şey riske etmeyeceğim gelince.
Ya bindirebileceğin zamanlar olur Ömer, öyle deme yani.
Ya bindirebileceğin zamanlar olur. Ömer öyle deme yani.
Az bir bindireceğin zaman da olur ama öyle pozisyon gelir ki bindirmen gerekir.
Bindireceğin zaman olur ama öyle pozisyon gelir ki bindirmen gerekir.
O dönemlerde ben Simon'un arkasını nasıl kapatıyorsam Talha, sen de Ömer'in arkasını kapatmaya bak.
O dönemlerde ben Simon'un arkasını nasıl kapatıyorsam sen de Ömer'in arkasını kapatmaya bak.
Oğuzhan mesela diyelim ki bak şimdi şöyle anlatacağım.
Oğuzhan mesela diyelim bak şimdi şöyle anlatayım.
Serhan'a doğruysa Oğuzhan Talha, tamam mı?
Serhan'a doğru Oğuzhan tamam mı?
Serhan'dan top alıyorsa, yakınlaşmışsa yani Serhan'a doğru, sen hemen ikinci cam ol.
Serhan'dan top alıyorsa, yakınlaşmışsa yani Serhan'a doğru. Sen hemen ikinci yani Serhan'dan top alıp senin önüne atabilir.
Yani Serhan'dan top alıp senin önüne atabilir. Sen de Yasin'le Sergen'in önüne atabilirsin direkt.
Sen de Yasin'le Sergen'in önüne atabilirsin.
Hemen ikinci cam ol, ben tekrar kapatırım.
Hemen ikinci cam ol, ben tekrar kapatırım.
Senin tarafında olduğu zaman da ben ikinci cam olacağım Oğuzhan'a doğru.
Senin tarafında olduğu zaman ben ikinci cam olacağım Oğuzhan'a doğru.
Sen hemen tek ön libero doğru e, arkayı kapat.
Sen hemen tek ön libero doğru o arkayı kapat.
<clears throat>
Yes yes.
Var mı düşen?
Aa, oldu.
Yes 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 yes.
Düşen var mı?
Yok.
Bence olmayacak ama.
Yok. Yes.
Giremez. Çıkarın ardından.
Fazla kastı ya. Kasınca girmiyor genelde ama.
İnşallah atmaz. Bismillah.
İş.
Atmayacak yok.
Son ağzınızı açmayın lan.
Hadi bismillah.
Manchester çok eksik varmış.
Hadi.
Hadi beyler başarılar.
Defansları yok.
Başarılar.
Başarılar.
Hadi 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 hadi.
Bas bas bas.
Hadi. Yes.
Çok güzel, çok güzel.
Aşk kurt gibi bas.
Sarı at onu.
At, at
Attık attık.
Bitir be.
onu.
Ay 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 ay.
Bastı.
Aa kornermiş lan.
Beyler geriye dikkat.
Beyler aynen buraya.
Şimdi
Tamam Onur abi geldi.
Güzel abi. Bence şey pas.
Arkanda.
abi orası çok dolu.
Oğlum.
Abi dört kişi varız geride.
Hayır hayır hayır. Onu onu deneyin onu ya.
Hadi.
Tamam.
Heh.
Şunu mu?
Oğlum.
Çok güzel.
Vur.
Yapıştır.
Helal.
Güzel.
Ben ilerideyim beyler.
Uzun var bende.
İlerideyim, arkaya dikkat.
Vur ona.
Aha.
Ne?
Ah.
Dikkat. Çok boş.
Oğlum arkaya dikkat et.
Güzel güzel.
Aa.
Pardon pardon.
Pardon, pardon. Pardon.
Gerek yok.
Abi dikkat.
Çarpıştık oğlum, ben bir şey basmadım, görmedin mi?
Vay.
Çık.
Çarpıştık.
Araya
Ver dikkat. Kanka sen sağa gitsin.
Aşağı.
Helal.
Şimdi
Aha pardon.
Helal.
Her yerden vurdu.
Hadi beyler. Helal be, yürü.
Aa, Oğuzhan atmış.
Lan.
Oğuzhan yok.
Offside.
on dakika geçmedi, çıkabiliriz.
ne oluyor ya?
Kim atmış?
Oğuzhan abi
Oğuzhan'ı.
Oğuzhan atmış.
düşmüş, çıkalım mı?
Topu out'a falan atmamız lazım şu an.
Allah.
Dakika on oldu ama.
Tamam tamam, oyna oyna.
Hayır hayır on oldu dakika ya.
Oyna oyna oyna.
Çıkıyor muyuz?
Hayır hayır oyna.
Abi Yasin abi çıkmış. Ha çıkmış.
Ya
Yok lan çıkmadı.
Yasin'e mi düştü? Yok.
Hayır lan.
sakin oynayın hadi.
Hadi beyler.
Lan boşu boşu ileri vurdum lan. Baştan söylesene.
Lan boş boşuna kontrol ettim.
Simon sen git. Arkasına beyler.
Aha.
Abi oyun bana fokuslanıyor.
Tamam.
Ondan sonra canım.
Lan.
Helal be. Helal Kutay.
Kutay helal.
Çok güzel oğlum, sakin.
Oğlum böyle paslar atma.
Çok güzel be. Helal.
Ha.
That looked very good indeed, but the move has broken down.
Oha. Sen de.
Vur vur vur.
And they're still going backwards all the way to the goalkeeper.
Helal Kutay.
Kutay o topları forvete dik.
Spotted that well and intercepted.
Tamam.
Didn't
Hadi attık.
Yaptım.
want the referee to blow his whistle, and he hasn't.
So often you see it, it's a bad tackle and he blows straight away, but the advantage is played.
Ah be. İyi.
Simon senin.
Ben de. Sakin.
Ben adamım.
Yardıma git.
Yasin abi var. Hadi.
Oğlum dönebilirsin. Sakin ol sen.
Throw in here.
Sakin aynen beyler. Basan yok zaten.
Valbuena. Now this is an interesting attack.
Aman Simon.
Wants to get at him, and he's got past. Oh, very easy for the goalkeeper there.
Helal be.
Tamam beyler hadi.
And now a throw in. Dos Santos Oliveira came in with the challenge, and the ball broke free.
Güzel.
And now he's looking for some support. On the move and able to cut out the pass.
Gaso.
The shot's on!
Hadi. Bizim bu maç. Hadi beyler onlar bizden çekinsin. Hadi haydi haydi haydi.
Vuruyorum.
Aynen öyle. Haydi beyler.
Vurdum.
Haydi haydi haydi.
He's on the move all the time and makes lots of these interceptions.
Oğuzhan geldim. Şey Serhan.
Helal be.
Pardon benim hatam.
Bizde bizde.
Atarsınız. Çok güzel be.
Shots on here.
Hadi.
Goalkeeper able to make the save.
Nereye acı? Hayırdır.
Dos Santos Oliveira. That's good movement forward here.
Yürü Sergo. Yürü Sergo.
On.
Yürü Sergo.
Helal be.
And now the shot!
Güzel.
And that's straightforward for a goalkeeper of this caliber.
Güzel güzel.
Ha.
Beyler bak onların sahasına çok yayıldık. Oo beyler. Aman.
İşim var bakacağım git.
Well, I don't know who the lad saw there passing the ball. Somebody in the crowd, maybe.
Ya arka,
Tek de vuruyorsun. Bir daha.
Bak.
Oha.
In with a chance.
Şanssız.
In really for what seemed a certain opening
On
Hadi beyler daha iyiyiz.
goal.
Oh dear, oh dear. I think it's one of those that might play on his mind now for the rest of the match.
arkaya çok sarkmamız lazım. Hep L bir düşen yapıyor.
Aynen öyle.
Now they're looking to get forward from this position.
Bak yine.
With great vision here. Trying to switch on the attacking power in this situation.
Yeme Ömer bunları. Yeme Ömer bunları.
Çarpıyla savunuyor.
Abi vallahi durdum da
Yeme oğlum bunları ya.
Anticipated the direction of
zamanında.
Ne diyorum ben sana?
the pass and was able to intervene.
Yani zamanında durdum da. Şey,
Martial. Mohamed. Whipped in from the wide area.
Helal.
There's still danger here after this half clearance.
Helal David.
Yürü be.
Well, maybe the counter-attack is on here.
Eyvallah, eyvallah kanka.
Dos Santos Oliveira. Break still on.
Tala devam et Tala.
At abi.
Hadi be.
Gol.
Al şunu be.
Gol.
Çok iyi be.
Gol.
They've scored!
Gol be.
Çok iyi. Serhan abi.
Into the lead!
Çok, çok iyisin abi.
Helal olsun.
Helalsin Sero.
And undoubtedly deserved.
Uçum benim.
At abi.
Ben ne diyorum?
They have been by far the superior side, and they really imposed their will on the Opposition.
Bak bu çocuk paslı oynuyor abi.
Too good, really, for the
Küfür gibi.
Hadi beyler.
İyi koşuydu
In the end, far too good for the
Böyle devam, böyle devam. Sadece arkaya çok
He followed his instincts, he followed the play in, and then he followed watching the ball
Haydi.
Yoksa karşı karşıya kaldı.
into the net.
Yeah, lesson for any schoolboy.
Az siktir almam lazımdı ya.
Just to make sure you follow.
Devam devam.
Beyler açmayın arayı beyler açmayın arayı hadi.
Far away at all.
Well, if they keep creating chances, I'm sure they'll take one.
Oyunda çok enteresan bir takılma var lan.
That was a decent effort, you know.
Abi ben diyorum ya inanılmaz var takılma.
Ya bir takılıyor, bir kendine geri bir takılıyor.
Hacı hayırdır ya.
Çok, çok iyi be Onur abi ya.
Hacı nereye ya?
Çok iyi be.
Hayır nereye gidiyor anlamıyorum ki. Yaso güzel.
Hayat titriyor.
Öldür.
Here they are on the attack.
Yaklaştım o.
Proper tackle that.
Yasin abi yakışmadı.
Helal be.
Lost the ball.
Aa.
Be a goal kick.
Topu görmedim lan.
Simon bak Batuhan kafaya çıkarsa arkasına.
Bak, sağdaki-
Arka bende.
Batu bende.
Very good shielding of the ball.
Helal be.
Sen de sen de. Evet.
Abi adam şeye doğru gidiyor ya.
Ben de.
Adama doğru gidiyor. Ben önüne doğru koşuyorum.
Adam.
Oyunun şeyi o.
Beyler bak güzel dağılın.
Şimdi birini alın.
Ben de.
Adam adam adam.
Kutay çıkacak mısın?
Yok yok yani duruma göre ya.
Put the corner in the middle.
Helal be.
Herkes çıkmasın. Aynen.
Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi be. Devam.
Yürü be.
Added time. Gomis.
Güzel hadi.
Mohamed.
Simon gir.
Simon geri geri.
Simon sen de.
Çok önde kalmış.
I like the look of this attack.
Çok güzel.
Helal be. Helal be.
Allah.
Tamam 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 bizim. Hızlı abi Sergen'e.
Oliveira.
Sergen.
Adam. Arka direk.
He's aiming for the front post.
Gol.
Aslında
He's gone for the chip here. The goalkeeper has read his line.
Yes.
Haydi haydi haydi.
Hadi.
Beyler eksiklerimizi konuşalım.
Ulan Sert bir vuruş olsa
Eksiklerimiz şu. Bak adamlar bizim... Ha söylesin kardeşim. Adam adamlar bizim sahamıza doğru geldiği zaman benle Talha nedense adamlardan top kapamıyoruz.
Pozisyonu söyle.
İkimizin eksikliği var biraz. Ben gerçi Sergen'den bir iki tane kapıyorum ama biraz daha orada etkili olmamız lazım. Defansın defansın da hep L bir üçgen yapıyorlar. Ömer bak sürekli arkana top atıyorlar. Dikkat et arkana atan toplara. Tamam mı? İleride de Oğuzhan'ın az önce gördün. Oğuzhan'ın topuyla Serhan ilerliyor. Serhan kendi adamını seçemediği için adamı daha geride kalmış. Eksik adamımızın olmasının çok büyük dezavantajı var şu anda. O yüzden de gol yemeyelim. Tamam mı? Yani hiç olmadı bir sıfır bir sıfırdır. bir sıfıra kapanalım demiyorum. Yanlış anlamayın. Gol yemeyelim yeter ki, anladın mı? Gol yemeyelim. İleride bir tane daha atarsak iki yaparız.
Burayı aslında içeri sert orta
Referee blows. He started the second half here at Anfield.
oluyor.
Helal be. Ters.
Şimdi gel X'e tekrar. Geç.
Çok iyi.
Çok iyi ya.
Hadi be.
Abi oyun yüzünden oldu. Oyun yüzünden.
Talha sıkıştır oraya abicim. Çok güzel bu.
Gel be. Yes.
Penaltı.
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 Ya oha ya.
Ben de ben de ben de. Hadi be. Geri gidin beyler, geliyoruz.
Ömer gidiyor.
Sen de Ömer.
Ömer yedin onu.
Geri çekebilir, dikkat.
Ömer hadi.
Tamam. Çok iyi. Aldın aldın.
Sakin.
Helal be tamam.
Hayır hayır hayır. Abi vur direkt ya.
Allah orada bomboş mu?
Bu nasıl geçti ya?
Talha maçtan önce sana ne söyledim? Gereksiz skill yapma.
Oğlum bu tarafa vurdum ben.
Batu, Zenci'yi alsana Batu.
Arka direk
Arka direkte kal, arka direkte kal. Kimse o arka direkte. Serhan galiba.
Ben değilim.
Ben arka direkteyim. Helal be Yasin. Helal.
Helal be.
Helal be.
Ben arka direkteyim, tamam.
Oğlum şu
Helal, herkes arka direkt misin?
Şu elli dörde bak, elli dörde.
Bana bırak, tamam. elli dördü bana bırakın, tamam.
Zaten ileride fazla kişi yoklar. Herkes birini
Bak bu elli dört arka direğe gelecek galiba büyük ihtimal.
Tamam güzel.
Tamam, çıkardım.
Aa nasıl?
Çıkardım orada.
Davut sen elli dörtte kal.
Bence bu sefer ön direk yapacaklar. Ön direği boş bırakma.
Bence de.
Helal Kutay.
Well, it's all about positioning and spreading his body. Top class keeping.
Hadi abi hadi.
Yine ön direk oldu.
Beni çekiyor, beni dışarı çekiyor.
Bas.
Yerden.
Arka.
Corner played into the middle. Really commanding goalkeeper, and that's easy for a His ability to catch the corner.
Yukarı.
Able to cut that out.
O sende adam.
Some sharp movement.
Hocam.
Kaymayın.
Don't
Aferin Ömer. Çıkın çocuklar, offside kalsın. Helal be Sergo. Talha git onunla.
Tut abi.
Ters ters ters.
Oğuzhan'ın önüne. Oğuzhan'ın önüne.
Good position. They've worked this attack very well. Into
Bir daha.
Vur.
dangerous position now.
Lan.
Neatly intercepted. A chance to break away now on the counter.
Bassanıza abi.
Mohamed.
Sakin Simon oğlum. Aferin.
Away by the defender.
Helal be. Yürü be. Yürü be.
Yürü.
Yürü be.
Attacking power in this situation.
Tamam. Bir daha.
Güzel.
Geldim.
The shot's on.
Az siktir be.
Good piece of work by the goalkeeper to turn that away from danger.
Ah be.
Offside.
Balbuena. Now they've got a
Ver dikkat.
Helal be.
chance in this part of the pitch.
Helal.
Aferin Ömer.
Becker.
Ters.
Aha.
Doğru değil.
Bekle.
Oyala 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 oyala.
Shot blocked here.
Helal.
Yasin abi boş.
Çok güzel be.
And that's uh, across the field to try and switch the play.
Ben çıkın biraz ya. Yok, arkada kaldı.
Verdim abi olsun.
Hayır lan.
Attıracaktım abi
Ben de ben de vurdum.
Vur ona da.
Helal be.
Atın şunu.
Well here. Quick-witted, quick in his movement
Abi.
Beni öne attı, ben o kafayı vurunca.
to, to intercept there.
Dikkat,
Geri koş geri.
Allah aman çekme.
Basıyorum atmıyor ki ya. Yanımdakini attım.
Gomis.
Ver dikkat ya.
Tamam ama
Got his shot off now.
Vurdurtmayın, çok güzel.
Blocked the shot well.
Ya beyler.
Corner out of that.
Hadi ya. Fenerbahçe gibi.
Deflected.
Toplamamız lazım. Ben ben elli dörde yapışayım yine. Tamam. Böyle.
Çok kapandık.
Well, here comes the corner.
Aldık.
Goes for it with a fist.
Helal be.
Adamsın Kuti.
Tamam.
Vur vur.
Helal.
Away with the ball.
Aferin oğlum.
Great tackle.
Ömer çok iyi.
İndir.
Aa Tala Tala Tala.
Anticipated the direction of the pass and was able to intervene.
Simon.
Ver çık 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 çık.
Adam sakatlandı ha.
Oğuz geliyorum.
Tamam, tamam, geliyorum.
Sero.
Space out near the touchline.
At şunu.
Gol.
Bitir maçı be.
That's an easy save for the keeper.
Tam seni adam tuttu ondan
News on the injury.
Ya çıkarmamız lazım bunu.
Jeff Shreves is the man in possession of the information.
Arkama sattı.
He landed really heavily on his shoulder then.
Simon.
You can see the discomfort he's in. But he's a tough guy. I think he'll carry on.
Geldiler geldiler.
Jeff Shreves is our man keeping an eye on the benches.
Yardım. Aynen tamam. Şimdi önüme.
İçeride.
Önüme.
Sergen at bunu be.
Helal be.
At Sergen.
He's coming forward with some danger.
At şunu be.
Ah be. Beyler dikkat.
Baba.
Helal.
Helal be.
Helal.
Bravo.
Helal be.
Sakin olun.
Atacağız atacağız.
Aferin oğlum.
Becker.
Tamam.
Atacak mı? Yasin abi koşsana.
Simon devam et.
Dos Santos Oliveira.
Sero.
Ama pardon.
He's on the move all the time and makes lots of these interceptions.
Baba orada. Helal be.
Helal be.
Yaso.
It's going to go right to the wire
Talha devam et.
Hadi kardeşim.
here with this one goal lead. And the supporters,
Bravo.
Kaptırma.
well, they've upped their game. There's no question about that. Just listen to them.
Yeah, they've been brilliant.
Helal.
But it's been a close game, and you wouldn't put it past the visitors to, to nick a goal back.
Helal be. Attık hadi.
Atın şunu.
Going for goal!
Yapma be.
Beyler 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 defans aman.
Ama
Geri gidin siz. Geri gidin çocuklar.
Balbuena.
Baba moving forward with some danger to the opposition now they're here. Can really get at the opposition here. Well read.
Sakin, sakin vurma.
Helal.
Sakin vurma.
Getting the ball back and thinking attack straight away.
Yürü kendin, yürü kendin.
Bitirin şunu be. Hadi.
Past his man there.
Yapma be.
In with a tackle.
Sakin.
Gel. Helal. Çok güzel be. Ah.
Stops the play.
Çık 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 çık.
Çık beyler, çık çık çık.
Şuraya kadar. Çizgiye kadar.
Yasin abi. Ben de.
It's a super pass. He could be in behind.
Ah, Ömer bunu.
Helal be oğlum.
And the verdict on added time is two minutes.
Sakin.
I think he saw the look from the other player, saw where the pass was going and read it.
İzle izle izle. Lan.
Tamam.
Now this is an interesting attack.
Güzel güzel.
Helal be. Bitir Yasin, git bitir.
Oh.
Bitirin bitirin. Gidin bitirin maçı.
Gel gel.
Sergen. Yes. Yes.
The referee has brought a halt to it.
Yes.
That's full time. It's been a very effective performance again. Their early season form is splendid.
Çok güzel be. Evet arkadaşlar, çok zorlu bir rakiple karşı oynadık. Çok zorlu bir rakip. Haklarını yemeyelim. Gerçekten ligimizin önemli takımlardan bir tanesi. Ee, oyunun tabii ki sizin bilmediğiniz, şu anda oynamadığınız için belki bilmiyor olabilirsiniz. İnanılmaz bir ağırlık var oyunda. Maçın yıldızı Neymar olmuş. Ee, ben yedi nokta yedi almışım. Golümüzü Sergen attı. Asisti kim yaptı? Asisti bir asist yaptı ama o nasıl yazmamış. Çünkü Neymar e, asist yapmış olması lazım. Ha, asist burada, pardon. Ee, şunlara şöyle bakalım. Evet, çok güzel bir maçtı. Kazanmamız e, çok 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 önemliydi. Bu maçı kazandığımız çok mutluyuz. Üç, ilk maç üç puan. İkinci maçta bir üç puan daha alıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Çok teşekkürler izleyip zaman ayırdığınız için. Bir sonraki videoda yeniden beraber olacağız. Hoşçakalın. Bay bay.